Şimdi bu derste de arkadaşlar hiyerarşik yapıları göreceğiz. Hiyerarşik yapılardan kastımız şu. Normal bir ağaç yapısı gibi kurum içerisindeki hiyerarşiyi biz listeleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar bu kurum içerisindeki hiyerarşi şey yapacağız. Bir gridde o kısımda kimler çalışıyor, kimler şu anda orada var gibi şeyleri göreceğiz arkadaşlar. O kısımların incelemesini yapacağız. Tabi şuradan önce ben kendi kaynaklarımdan da o kısımları bulayım. Bunun için arkadaşlar gene bir form ekleyeceğim ben buraya. Add new form diyeyim. Normal bir tane Windows form ekleyeyim. Ben bunu arkadaşlar FRM kurum hiyerarşi diyelim. Normalde İngilizcesi hierarchy de hiyerarşi diyelim. Türkçe yazmayacağım. Böyle bir yapı oluşturalım. Bunun için arkadaşlar daha önce hiç görmediğimiz bir komponent kullanacağız. Tree yapısını kullanacağız. Yani ağaç yapısını. Şöyle yazalım arkadaşlar. Bakın şurada Treelist, DevExpress Data Analysis kısmından arkadaşlar Treelist geliyor. Bunu kullanacağım. Ben bu tree listimi Properties'ten arkadaşlar sol tarafa alayım. Bakın sol deyin arkadaşlar. Left diyelim. Böyle solda dursun. Bir de buradaki her bir düğme tıkladığımız zaman bir tane grid kontrol ekleyeyim arkadaşlar şuraya. Bu gridin içerisinde de arkadaşlar orada çalışanlar gelsin. Hatta şunu da yapalım. Ben bunu şöyle yapayım da. Buraya bir satır ekleyeyim arkadaşlar. Ben bir panel ekleyeyim. Normal bir panel de olur. DevExpress'in panelini de kullanabilirim. Normal bir panel ekleyeyim arkadaşlar şöyle. Bunu dock'ına top diyeceğim arkadaşlar. Üstte dursun. Şöyle. Şunu da dock'ına geri fill diyeyim. Bakın arkaya kaçtı. Bring to front seçeneği var şurada. Buna tıkladığım zaman düzelir. Şuraya bir tane buton atalım. Bir tane simple buton atayım. Şuna da Excel diyelim. Bu da ne yapsın? Bizim için Excel'e bir çıktı alsın. Değil mi? Yapmış olduğumuz şeyleri, şuradaki verileri bir Excel halinde görelim. Excel'imiz de olsun. Şimdi olayımız şu arkadaşlar. Burada.
Yapacağımız şey öncelikli olarak buradaki ağacı dolduracağız. Tree'yi dolduracağız. Daha sonra arkadaşlar bu tree'de herhangi bir alana tıklandığı zaman buradaki listede ne yapmasını sağlayacağım? Görüntülenmesini sağlayacağım. Yani oradaki çalışanların buradaki listede görüntülenmesini sağlayacağız. Yapacağımız işlem çok basit arkadaşlar. Öncelikli olarak kod kısmına geçip şunu diyeceğim. Bakın kod kısmında diyorum ki benim bu treelist 1 nokta data source'uma eşittir. Benim bu geçtiğimiz derslerden arkadaşlar user info class'ımda bir entity'm vardı. Buradan ne yapacağım? TBL kurumu alayım arkadaşlar. Nokta to list şeklinde alayım. Aynen öyle, bu kadar. Şimdi liste şeklinde buraya aldım ama burada yapılması gereken bir şey var. Şimdi bunun özelliklerine geçtiğim zaman normalde arkadaşlar burada key field bakın ve parent field olmak üzere iki alanı olması lazım. Gördünüz mü? Key field anahtar alanı belirtir. ID alanıdır. Parent field dediği kısımda arkadaşlar kim kimin üstünde olacak onu belirtir. Benim veri tabanımda şu an isimlendirme zaten bu yapıya uygun bir şekilde. Yani parent isimleri arkadaşlar parent ID ile, key field isimleri de ID ile tutulduğu için burada herhangi bir değişiklik yapmama gerek yok. Ama ola ki sizde böyle bir değişiklik olacaksa üst alt ilişkisini sağlayacağınız alanlar arkadaşlar içeride görülecek alanlar ID'li olandır. Üst alansa parent ID'si olan, yani şu kısmı belirtir arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir ana formumda bir açalım arkadaşlar. Bir görüntüleyelim. Ben buraya bir page group ekleyeyim. Bir buton ekleyip buna şey diyelim. Bu butonun arkadaşlar caption kısmına şunu diyelim. Kurum hiyerarşisi diyelim. Kurum hiyerarşisi dedim. Şimdi tıklayayım arkadaşlar. Ben bu FRM yeni oluşturduğum ismi neydi arkadaşlar? Kurum hiyerarşisi. Eşittir new form diyeyim. Bu formun gene MDI parent'ını ve bu formu ne yapacağım arkadaşlar? Show'la göstereceğim. Çalıştırayım arkadaşlar. Şimdi sağ sol taraftaki yapıyı bir görün. Önce nasıl olduğunu bir gözümüzle görelim arkadaşlar. Gelsin. Formum geldi. Şimdi açalım bu kurum hiyerarşisi kısmını. Bakın arkadaşlar burada bilgiler geldi. Gördünüz mü?
Şu kısımlara tabii ihtiyacım yok. Bakın bütün alanlar burada. Kurum içerisindeki var olan bütün, gördünüz mü? Odalar, poliklinikler, yatakhaneler falan her şey geliyor. Yalnız tıkladığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi düzenlemeye açık. Bunu kapatmamız lazım. Ve bu noktada yapmamız gereken belli ki burada bir iki değişiklik var. Öncelikli olarak arkadaşlar şunu Run Designer'ına geçip arkadaşlar şunu diyeceğim. Kolon olarak iki kolon eklemem lazım benim buraya. İlk kolonun arkadaşlar field name'i ID. Bir kolon daha ekleyelim arkadaşlar. Parent ID de alsın. İkinci kolonumun ismi adı. ID kolonumun görünüşünü kapatıyorum arkadaşlar. Visible özelliğini false diyorum. Üçüncünün de visible'ını false diyeyim. Bu da parent ID arkadaşlar. Parent ID alanım. Şunun arkadaşlar kurum adı diyelim şuraya. Ya da bölüm adı da olabilir. Şöyle yazayım. Bakın şurada görüyor olmanız lazım. Kurum adı şeklinde geldi. Daha sonra yapacağım kısım arkadaşlar bunun Options column kısmında veya şey kısmında şurada Allow Edit özelliğini false yapmam gerekiyor. Veya arkadaşlar tree list'ime tıklayıp gelip arkadaşlar şuradan Options Behavior'ına Editable özelliğini false diyorum. Bu artık tıklasam bile içeriye bir yazı ne yapamayacağım? Yazamayacağım. Şimdi şunu yapacağım arkadaşlar. Burada bunun eventlerine geçiyorum. Focus Node Change fonksiyonu var arkadaşlar. Seçilen düğüm değiştiği zaman diye bir fonksiyonu var. Bunu seçmem gerekiyor. Bu şu demek, orada herhangi bir alana tıkladığınız zaman ben ne iş yapacağım anlamına gelir. Bize onu belirtiyor. Gelip şunu diyeceğim arkadaşlar. Benim integer ID diye bir alanım var. Bu da şu. Ben bunu bir integer'e çevireyim. Convert nokta to int 32 diyelim. Bir integer'e çevir. Neyi arkadaşlar? Bakın şurada bir e diye bir fonksiyon var. Görüyor musunuz? E diye bir node var, düğüm var. Bir parametre geliyor. E nokta arkadaşlar node nokta get value diyorum. Değeri getir. Hangi değeri getireyim diyor sana. Bana ID değerini getir diyorum. Bana buradaki ID değerimi getir. Çünkü bu ID değeri bana lazım. Daha sonra ne yapacağım arkadaşlar? Daha sonra yapacağım işlem şu. Ben bu gridime gideceğim. Grid control 1 nokta data source'unu eşittir diyeceğim arkadaşlar. Nereden? Bu user info'dan entity'me gideceğim. Diyeceğim ki tbl kim arkadaşlar? Kullanıcılarımda nokta where diye bir şart ekleyeceğim. Şartım şu.
Buraya bir lambda expression yazmamız gerekiyor. U nokta departmanına gidiyorum arkadaşlar. Daha öncesinde bu veri tabanını çünkü oluşturmuştuk. Departman ID'si eşit eşit ID olanları getir diyorum arkadaşlar bana. ToList şeklinde alıyorum. Şimdi export seçeneğimizi de yazalım. Ondan sonra arkadaşlar şeye geçelim. Excel'e yazalım. Ben buna btn Excel diye isim vereyim arkadaşlar. Şurada karıştırmayalım artık. Btn Excel diyeyim. Şimdi tıklıyorum Excel butonuna. Diyorum ki arkadaşlar şunu diyeceğim. Save file dialog bir diyeyim. S eşittir new save file dialog S nokta filter, bir filtre uygulayacağım kayıt işlemime. Filtrem şu arkadaşlar. Yıldız nokta xls. Uzantım ne olacak arkadaşlar? XLS uzantım olacak. Biliyorsunuz Excel'in uzantısı nedir arkadaşlar? XLS. S nokta, tabi şuraya şunu diyelim. If S nokta show dialog, bunu çok eski derslerden hatırlamanız gerekiyor arkadaşlar. Dialog result nokta OK ise, yani herhangi bir kayıt işlemi gerçekleştiyse grid view 1 nokta export to, bakın Excel old seçeneği var. Excel old diyorum. XLS formatında kaydet. Ne S nokta file name olarak kaydet diyorum bana bunu. Bu kadar arkadaşlar, S nokta file name olarak kaydet diyeceğim. Şimdi bakalım. Arkadaşlar şöyle geleyim. Açayım arkadaşlar. Tekrar. Buradan kurum hiyerarşisi kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Tabi yanlış yazmışız bu arada. Hiçbiriniz de uyarmamışsınız. Şu alanlara ihtiyacım yok. Bunları atayım. Görünsün. Önemli değil. Şöyle bir best fit dediğim görün arkadaşlar. Bakın şurada hangi alanlara tıklarsam, bakın dahiliyede kimse yokmuş. Nörolojide var. Beyin cerrahiye geliyorum, burada var. Psikiyatride var mı? Yok. Bakın bir sürü alanda var. Mesela poliklinikte Ayşenur Ünlü varmış. Excel'e çıkart diyorum arkadaşlar. Template klasörünün içerisine asd.template diye kaydedeyim ben bunu. Kayıt işlemini gerçekleştirecektir. Hata aldık. Null reference exception diyor arkadaşlar. Şuradan bir bakalım, inceleyelim bir. XLS diyor. Export Excel old kısmı bize hata verdi. Tabi bakalım.
Değiştirelim arkadaşlar şu kısmı. Nokta export to XLS diyelim o zaman biz burada. S nokta file name tekrar diyeyim. Excel old almıyorsa XLS'yi alacaktır arkadaşlar. Tekrar bir deneme işlemimizi bir daha yapalım. <coughs> Bu sayede arkadaşlar yapmış olduğunuz bütün raporları, gridleri hepsini arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Excel'e dönüştürebilirsiniz. Ben şunları tekrar atayım bu tarafa. Tabi bu kısımları biraz daha düzgün alırsanız faydanız olur. Excel'e çıkartayım. Ben bu ASD'yi tekrar kaydedeyim. Bakın export etti. Şuradan geleyim arkadaşlar, ben bunu açayım. Göstereyim size. Bakın template klasörümün içerisinde ASD var. Açtım. Excel verilerinin hepsi burada görünüyor. 50 tane veri olsa arkadaşlar fark etmez. Hepsi geliyor. Ve arkadaşlar işin güzel tarafı şu burada. Sizin için arkadaşlar alanları ne yapıyor? Filtrelenebilir şekilde açıyor. Kaydediyor. Bu raporlamada arkadaşlar size kolaylıklar sağlar. En azından raporu göndereceğiniz kişilere doğrudan mail atabilirsiniz bu sayede. Bunu da bu şekilde yapabilirsiniz. Bir diğer kısım arkadaşlar hiyerarşi kısmında şunu da yapabiliriz. Buradan arkadaşlar gelip tree listimi doldurduktan sonra işte tree yapısında arkadaşlar ne diyelim? Expand diyebiliyor muyuz? Bakalım. Expand all diye bir şey diyebiliyoruz. Expand all seçeneği ne işe yarıyor arkadaşlar? Bakın bütün alanların hepsi kapalı gelmişti değil mi? Az önce. Bütün alanların hepsinin açık gelmesini sağlayabiliriz. Şu liste üstünde var olan seçeneklerin hepsinin açık bir şekilde gelip en azından gözün görebileceği bir hale getirebiliriz burada. Görelim onu da tekrar. Hakeza arkadaşlar bu tree yapısını da gene Excel'e, Word'e aktarabiliyorsunuz. Bakın açık bir şekilde geldi. Kişi istiyorsa gelsin burada kendisi kapatsın. Siz açarsınız. Aynen siz açarsınız. Bakın arkadaşlar burada yatakhanede var olan, bakın şu yatakhane işlemlerini hatırlarsanız geçtiğimiz derslerde yatakhanelerde var olan hastalar falan vardı ya. Bakın dahiliye yatakhanesinde 6 tane oda varmış. Burada 6 tane oda, burada 10 tane oda varmış şeklinde görebiliyoruz. Bu kısımda böyle arkadaşlar.